Merhaba sevgili Çilek Abla takipçileri. Bugün Sahipsizler dizisinin karakterlerini seslerinden tanıyabileceğiniz eğlenceli bir test yapacağız. Toplam on altı soru. Bakalım kaç puan alabileceksiniz?
Ettimmiş. Yok ben anladım. Kimseye yaranamıyorsun. Hem niye yapıyorsun? Ettimmiş. Yok ben anladım. Kimseye yaranamıyorsun. Hem niye yapıyorsun ki zaten yap.
Benim o enayi. Ben aslında senin buraya yerleşmene hiçbir zaman izin vermeyecektim de senin... Benim o enayi. Ben aslında senin buraya yerleşmene hiçbir zaman izin vermeyecektim de senin anan var.
Yok, gerçekten. Ee, sen buraya mı gelirsin genelde? Yok, gerçekten. Ee, sen buraya mı gelirsin genelde yani?
Yani evet, huyu değildir aslında. Şey yap. Böyle durumlarda bak şimdi. Yani evet, huyu değildir aslında. Şey yap. Böyle durumlarda bak şimdi derin
Öne eğdi. Yani o yüzden biricik Melis'imi bu evde öne eğdi. Yani o yüzden biricik Melis'imi bu evden.
Ben annemin pijamasını mı giydin? Allah aşkına ya, bu nedir ya? Ben annemin pijamasını mı giydin? Allah aşkına ya, bu nedir ya? Ha? <laughs>
Tostik benim ateşim mi çıkmış baksana. Tostik benim ateşim mi çıkmış baksana.
Ne çocuğu? Azize evli değil ki. Çocuğu yok.
Ne çocuğu? Azize evli değil ki. Çocuğu yok.
Anlamıyorum biliyor musunuz? Benim kızım nasıl bu kadar aptal olabiliyor? Anlamıyorum biliyor musunuz? Benim kızım nasıl bu kadar aptal olabiliyor?
Ettim. Çok kötüsünüz siz. Ettim. Çok kötüsünüz siz.
Bir dakika. Ne alacaklısı ya baba? Ne, ne diyorsun sen? Bir dakika. Ne alacaklısı ya baba? Ne, ne diyorsun sen?
Zeliha gir içeri. Hadi. Siz benimle geleceksiniz. Zeliha gir içeri. Hadi. Siz benimle geleceksiniz.
Dedi. Zorlamayacaksın. Dedi. Zorlamayacaksın.
Yolunda. Şimdilik bir sıkıntı yok. Çok şükür. Yolunda. Şimdilik bir sıkıntı yok. Çok şükür.
Ee koçum var bizim de bir güvencemiz. Ee, boş adam değiliz biz. Ee koçum var bizim de bir güvencemiz. Ee, boş adam değiliz biz.
Yerin dibine bassın sen evin. Ne yaptın? Yerin dibine...
Sonuçlarınızı ve en sevdiğiniz karakterleri yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve Çilek Abla kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.